Akif Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 11. sınıf 2. dönem 2. yazılı ile karşınızdayım. Tam isabet dedim başta. Ve 100 alıyoruz. Nasıl olacak hocam? İyi dinliyoruz ve sonuna kadar videoyu takip ediyoruz. Böylelikle 100 alıyoruz dostlar. Şimdi efendim roman konusu vardı, malumunuz tiyatro konusu var. Yani bu 11. sınıfta 2. dönemde görmüş olduğum bütün konularla ilgili soru hazırlamaya çalıştım. Şimdi burada böyle bir metin var. Diyor ki Mümtaz annesiyle babasının Anadolu'da ölmeleri üzerine İstanbul'a gelmiş. Ağabeyi bildiği tarih öğretmeni İhsan'ın yanında büyümüştür. Edebiyat fakültesini bitirmiş ve son derece gayretli bir yaşamı benimsemiştir. Asistan olarak üniversitede çalışan ve Nuran'la tesadüfen tanışan Mümtaz, Nuran'ı ruh ikizi olarak görüyor. Peki Mümtaz kimdi? Mümtaz'la Nuran'ın aşkı hangi romanda ele alınıyordu? Kitabımızda da metin vardı. Bu parçada özeti verilen romanın yazarına ait eser aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. O halde Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait bir eserden bahsediyor metinde. Dolayısıyla Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Sahnenin Dışındakiler romanı, Mahur Beste de onun romanıydı. Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı eseri de onundu. Yalnız adlı eser onun değildi, Peyami Safa'nın eseriydi. Abdullah Efendi'nin Rüyaları ise bir öykü kitabıydı. Ve cevap Denizli arkadaşlar. Şimdi güzel insanlar, bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir şeklinde bir soru. Şimdi burada insanların yaşamı algılama biçimleri ve beğenileri birbirini tutmaz. Biri doğa yürüyüşünden hoşlanır, biri balık tutmaktan. Siz film izlemeyi seviyorsunuzdur. O müzik dinlemekten hoşlanıyordur. İlgi alanı ve beğenisi farklı diye o insanı cahillikle ve kabalıkla suçlayabilir miyiz? Farklılıklar seçkin bir orkestrayı da oluşturabilir değil mi? Diye böyle samimi soru sormuş. Efendim bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söyleniyor? Dil emredici falan değil. Bunu böyle yap, şunu şöyle yap gibi hani öneri cümleleri de olan bir metin değildi. Bir haber metni değil, bir şeyler oldu, bir yol yapımı var vesaire gibi durum yok. Fıkra türüne giren bir örnek, güncel bir sorunla ilgili bir mevzuyu ele almamış. O yüzden değil. Betimleyici anlatım yok. Herhangi bir nesne, mekan, yer gözümüze canlanacak şekilde aktarılmadı. Sohbet türünden bir metindir bu. Dolayısıyla cevap Edirne'ydi sevgili arkadaşım. Numaralandırılmış eserlerden hangisi verilen yazarlardan biriyle eşleştirilemez şeklinde bir soru. Ve şimdi tabii burada makalelere yer verildiğini görüyorum. Yeni Lisan, 19. Asır Türk Edebiyatı, Şiir ve İnşa gibi. Yeni Lisan kime aitti? Genç Kalemler'de malumunuz yayımlanmış bir makaleydi, Ömer Seyfettin'e ait. 19. Asır Türk Edebiyatı ise bir eser olarak Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait. Şiir ve İnşa Ziya Paşa'ya ait bir makaleydi. Halk edebiyatının özellikle ön planda olmasını istediği veya bu tarzda halk edebiyatını öven bir makaleydi.
Tercüman Ahval Mukaddimesi İbrahim Şinasi'ye ait bir makaleydi. Şiirde Anlam ve Vuzu adlı makale ise Ahmet Haşim'e ait bir makaledir değil mi dostlar? Dolayısıyla cevap 5 oluyor, yani Edirne oluyor. Evet, makaleden de bir soru yaptık. Şimdi devam. Numaralı olarak verilen kahramanlardan hangisi verilen eserlerden birine ait kahraman değildir? Rabia nerede geçiyordu? Hocam yani Sinekli Bakkal ama şıklarda yok Sinekli Bakkal. Evet, yani karşısında Sinekli Bakkal yok. O halde cevap 1. Ama Naim Efendi neredeydi? Kiralık Konak'taydı. Ahmet Celal neredeydi? Yabandaydı. Lamia yine efendim karşımıza ışık olarak karşımıza çıkan Lamia. May ve Siyah Şinasi ise kahraman olarak Fatih Harbiye'de karşımıza çıkan bir kahramandı. O halde cevabımız Ankara oluyor. Ankara'ya sevgi selamlar. Bir numaralı yer. Evet, 5. soruyla karşınızdayım. Devam ediyoruz. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Sırasıyla iki defa kullanmışsın hocam diyebilirsiniz. Oluyor böyle şeyler. Osmancık romanı ile Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu manevi dinamiklerle buluşturan, burası biraz mühim ve Şeyh Edebali'nin nasihati ki Osman Bey'e olan nasihati başlayan roman nokta nokta adlı eserdir. Yani Osmancık adlı eserden bahsediyor Osmancık. Efendim ve eseri kim kaleme alıyor? Tarık Buğra. Tarık Buğra eseri kaleme alan şahsiyet yazarımız. Aynı konuyu yani Osmanlı'nın kuruluşunu toplumcu gerçekçi anlayışla tarihsel koşulları dikkate alarak işleyen Kemal Tahir, Devlet Ana adlı eseriyle efendim Devlet Ana adlı eseriyle aynı konuyu işlemiştir. O halde Kemal Tahir, Devlet Ana, Tarık Buğra, Osmancık Adana şıkkında karşımıza çıkıyor. Adana'ya selamlar dostlar. Evet, şimdi numaralandırılmış açıklamalardan hangisi ayraçtaki terimle uyuşmamaktadır şeklinde bir soru. Efendim tiyatro ile ilgili bir soru. Tiyatro oyununda oyuncuların rollerine uygun yaptıkları el kol hareketleri mimik olamaz, jest olabilir. Dolayısıyla burada yine hocam hep A'ya mı koydunuz? Hayır değil. Ama yani öyle denk geldi. Bir olayı, durumu canlandırarak anlatma, dramatize etme, tiyatroda yabancı dille yazılmış ve o kültüre ait bir oyunu, kişi, gelenek, yer adlarını yerli adlarla değiştirme, adapte. Eyvallah, bu da tamam, doğru. Tiyatronun ana bölümlerini belirleyen bölüm perde. Oyunda kişilerin birbirine karşı söylediği uzun soluklu, coşkulu sözlerde tirattı can dostlar.
Evet, şimdi bu parçada sözü edilen oyun yazarımız aşağıdakilerden hangisidir diyor. 7. soruya geldik. Oyun yazarlığına Muhsin Ertuğrul'un özendirmesiyle başlayan ve Büyükşehir adlı eseriyle tanınan sanatçı, yurt dışında da tanınan ilk oyun yazarımız olur. Paydos adlı eseri yurt dışında oynanan ilk Türk oyunu olur. Cumhuriyet sonrası ortaya çıkan değişimleri mizahi unsurları kullanarak anlatan sanatçının bazı oyunları filme de uyarlanmıştır diyor. Yani şimdi sanatçıyı tanıtmış ya, burada tabii ki eserler mühim oluyor sanatçı tanıtılınca. Cevat Fehmi Başkut sanatçımızdı. Orhan Asena'nın Hürrem Sultanı vardı. Turan Oflazoğlu'nun Kösem Sultanı, Güngör Dilmen Canlı Maymun Lokantası, Turgut Özakman'ın tabii şu Çılgın Türkler romanıydı belki ama efendim Kanaviçe mesela, Ah Şu Gençler adlı tiyatro eserleri. Evet, numaralandırılmış oyunlardan hangisi verilen oyun yazarlarından biriyle eşleştirilemez şeklinde bir soru. 8. soru, Buzlar Çözülmeden adlı eser. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar bu soruda bütün yazarları bilecek miyim hocam falan gibi düşünebilirsin. Cevat Fehmi Başkut'un Buzlar Çözülmeden adlı metni kitabımızda da yer alan bir metindi. O halde bunun karşılığında hani Cevat Fehmi yok. Sultan Abdülhamit düşerken Nahit Sırrı Örü'ye ait, Fermanlı Deli Hazretleri Musahipzade Celal'e ait, Akın adlı eser oyun Faruk Nafiz'e ait, Taş Parçası adlı eser ise Reşat Nuri Güntekin'e ait eserlerdi. Muhsin Ertuğrul'un Yasin Efendi diye bir eseri var zaten, bu da yani eşleştirilemediği için dışarıda kalıyor ama bizim derdimiz hani buradaki eserler ve onların eşleştirmesi olduğuna göre cevap Ankara diyebiliriz. Evet, numaralandırılmış cümlelerden hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru. 9. soru. 1950 sonrasında tiyatro teknik açıdan ilerlemiş ve işlenen konularda çeşitlilik artmıştır. Bireysel ve toplumsal konuların işlendiği oyunlar yazılmıştır. Yurt sorunları, kadının toplumsal yaşamdaki yeri, kuşak çatışması, değer yargıları oyunlarda işlenir. Ahmet Kutsi Tecer O Böyle İstemez oyununda bireysel bir konuyu işler. Şimdi Ahmet Kutsi Tecer'in böyle bir eseri yok. Koç Yiğit Köroğlu diye bir eseri var. Bir de Satılık Ev var. Koç Yiğit Köroğlu. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar eser olarak yanlış verilmiş. O Böyle İstemez de Ahmet Mühip Dıranas'a ait bir eser. Dolayısıyla cevap Denizli ki Necip Fazıl Kısakürek'in Tohum adlı eserini ve bu eserinde Kurtuluş Savaşı'nı işlediğini biliyoruz efendim. O yüzden cevap Denizli.
Numaralandırılmış bilgilerden hangisi aşağıdaki sanatçılardan biriyle ilişkilendirilemez? Ömer Kavur'un aynı adla filme aktardığı Anayurt Oteli adlı eserde bir kasabada otelcilikle uğraşan Zebercet'in aşırı yalnızlığı işlenir. O halde Yusuf Atılgan bu Aylak Adam adlı eseri de yazan, Anayurt Oteli'nde yazan isim de B'yi tamam eyledik. Fikrimin İnce Gülü romanında, şöyle tırnak içerisine al lütfen hocam, Almanya'da kazandığı parayı otomobile yatıran yazmışım, yatıran olacak. Bayram adlı gurbetçinin hikayesi işlenir. Adalet Ağaoğlu'na ait bir eserde postmodern romanın ilk örneğini veren sanatçı Selim Işık ve Turgut Özben karakterlerine can suyu vermiştir. Bu da Oğuz Atay'ın metin vardı. Dolayısıyla kitabımızda da Tutunamayanlar adlı eserdi malumunuz. Ahmet Celal tipiyle aydınların garipsenmesi ve kırsalda fikirlerine önem verilmemesi romanında işler demişiz. Ki Ahmet Celal karakteri Yakup Kadri'nin Yaban adlı eserindeydi. Ekmeğinin derdinde olan kişileri, pamuk tarlası işçilerini, ezilenlerin yaşamlarını toplumcu gerçekçi anlayışla diyalog ustası olarak işleyen isim ise Orhan Kemal oluyordu. Orhan Kemal. Dolayısıyla burada şıklarda yer almıyor. Yaşar Kemal var. Kemaller karışsın diye yapılmış bir soru. Evet, bunu da hallettik. 11. soruya geldi sıra. Efendim şimdi bir önceki soruyu da desteklesin gibi Bereketli Topraklar Üzerinde adlı eseri kiminle eşleştirebilirsin? Orhan Kemal ile eşleştirebilirsin. Korkuyu Beklerken adlı eseri ise Oğuz Atay ile eşleştirebilirsin. Aylak Adam adlı eseri Yusuf Atılgan'la eşleştirebilirsin. Çünkü biraz önce malumunuz soruda çözdük. Hani Anayurt Oteli vardı. Bir de sevgili dostlar Canistan diye eseri var sanatçının ama 3 eser o yarım kalıyordu galiba. Yerdemir Gökbakır adlı eser Yaşar Kemal'e ait bir eserdi. Mahur Beste ise açıkta kaldı. Abdülhak Şinasi Hisar'ın bir eseri değil, Çamlıca'daki eniştemiz falan. Öyle eserleri vardı yani sanatçının. Mahur Beste kime ait? Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait bir eser. O halde cevap Edirne can dostlar. Evet, geldik 12. soruya. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Eleştiri türü edebiyatımızda Tanzimat döneminde görülür ve eleştirinin batılı anlamda ilk örneğini Namık Kemal Tahiri ve Harabat ile verir. Recaizade Mahmut Ekrem'in Zemzeme eserine karşılık Demdeme adlı eserde değil mi efendim? Demdeme ve Demdeme adlı yazarımız olmaz. Muallim Naci'ymiş efendim. Hocam ne oldu rengin soldu diyebilirsiniz ama Muallim Naci ve Demdeme adlı eseriyle Demdeme. Efendim Servet-i Fünun döneminde eleştiriyi adlı yazarımız meslek haline getiriyor. Burada da eleştiriyi meslek haline getiren Ahmet Şuayb diye bir isimdi. Dolayısıyla bu nasıl şekillenecek? Muallim Naci ile başlayacak Demdeme ve Ahmet Şuayb. Ahmetleri karıştırsınlar diye yapmışım. Cevap Bursa. Hemen atlamıyoruz. Soruları biraz dikkatli okuyoruz canım arkadaşım.
Evet, eleştiri ile ilgili iki soru seçtim. Çünkü hani çok zor soru gelme ihtimali zayıf. Bir tane böyle bir hani ilkler açısından falan bir soru. Bir de böyle hani eleştiri bir eseri olumlu ya da olumsuz yönleriyle değerlendirmedir. Eleştiriyi yapana eleştirmen denir ve eleştirmen çeşitli yöntemlerle eseri alıp değerlendirir. O halde hangisi eleştiri çeşitlerinden değildir? İzlenimci eleştiri, nesnel eleştiri, yapısal eleştiri ama psikolojik eleştiri diye bir şey yok efendim. Yani canım sıkıldı. Hani öznel eleştiri diye bir şey olabilir de psikolojik eleştiri türü yok yani. Toplumcu gerçekçi eleştiri, evet bu var. Yansıtmacı eleştiri. O halde cevap Denizli'ydi can dostlar. Evet, şimdi geldik 14. soruya. Efendim hangisi temel ögelerden oluşmaktadır şeklinde bir soru. Yani ögeleri ayırmayla alakalı bir soru. Kış Haliç etrafında İstanbul'daki bazı yerlerden daha sert yaşanır. Yaşanır cümlenin yüklemi. Yaşanan ne kış? Haliç etrafında nerede sorusuna yanıt verdiği için dolaylı tümleç. İstanbul'daki bazı yerlerden daha sert nasıl sorusuna yanıt verdi. Zarf tümleci. Temel ögeler deyince malumunuz özne ve yüklem ele alınıyordu. Biz dünyaya sisli bir tabaka hediye etmeyecektik. Hediye etmeyecektik cümlenin yüklemi kim? Biz. Özne dünyaya hediye. Nereye sorusuna yanıt verir. Dolaylı tümleç sisli bir tabaka ne sorusuna yanıt verir. Belirtisiz nesne olarak karşımıza çıkar. Odamız 3 gündür çiçek kokuyordu. Kokuyordu cümlenin yüklemi ne odamız? Efendim ne zamandır 3 gündür zarf tümleci nasıl yani gibilik anlamı veriyorsa eğer bir sözcük nasıl da yanıt vermektedir ve zarf tümleci. Sanatçının tavrını bilenler bizim yaşamımızdan bahsetmişler. Bahsetmişler cümlenin yüklemi kim? Sanatçının tavrını bilenler özne bizim yaşamımızdan neyden sorusuna yanıt verdi dolaylı tümleç. Efendim şimdi süslü ve anlamlı sözleri barındıran defterini yanından ayırmayan genç takvim yapraklarının takipçisidir. Takvim yapraklarının takipçisidir. Zincirleme bir isim tamlaması dolayısıyla birlikte ele alındı ve kim ne sorusuna yanıt veren süslü, anlamlı diye başlayan gence kadar ki bütün durumlar özne oldu ve özne yüklemden oluşan bir cümle. Temel ögeler oldu. Edirne o yüzden cevaptır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlama yanlışından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Bu şimdi tamlama yanlışlığı deyince özellikle isimle sıfatın aynı sözcüğe bağlanması meselesi akla geliyor. Efendim makaleleri çok akılcı ama akıcı değildi. Akılcıydı diye bitirmemiz gerekiyor. Burada bir anlatım bozukluğu var. Ancak bu anlatım bozukluğu ek fiil eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu. O yüzden elendi.
Adam tamlama diyordu. Adla sıfatın aynı söze bağlanması. Arkadaşım özgün müziği çok sever. Ayrı bir anlam yükler müziğe veya özgün müziğe şeklinde e ekini almış bir sözcük getiriyorsam eğer, dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Dönemin şiirlerini biçimsel ve dil bakımından, ne bakımından, dil bakımından diye cevap veriyor. O halde burası belirtisiz bir ad tamlaması iken bu biçimsel sözcüğü sıfattır. Sıfat ile adın aynı söze bağlanması anlatım bozdu. Biçimsel bakımından, bakımından değil de bakımdan şeklinde bir sözcük gelmeli. Yani getirdiğimiz şey bir tamlanan olarak karşımıza çıkıyor. O halde cevap Ceyhan gözüküyor. Tiyatroya her zaman ilgi ve önem verdik. İlgi gösterilirdi. İlgi gösterdik ve önem verdik şeklinde ayrı ayrı fiillerin gelmesi gerekiyor. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni. Ay bir yandan sarsın diye böyle bir yüklem getirmek gerekiyor. Yüklem eksikliği vardı. Demek ki cevabı doğru yaptık Ceyhan olarak. Evet, 16. soruya geldim. Yazım yanlışı yoktur şeklinde bir soru. O yıllarda gazete küpürlerini kesip biriktiriyorduk. Küpür değil kupür şeklinde olacak. Zor telaffuz her zaman esastır arkadaşlar. Büyük paralar harcayıp maydanoz değil maydanoz olması gerekiyor. Maydanoz şeklinde efendim sözcük ağlı olacak. Yani ülkemize iş adamları kitap yazıp yaşamını o eserde anlatmıyor. İş adamı şeklinde adamları ayrı yazmak gerekiyor. Yani sözcükleri parçalamamız gerekiyordu. Birleşik sözcük yanlış yazılmış. Bursa'da ipek böceği yetiştiriciliği hala yapılıyor mu ki diye böyle ki de ayrılacak. Efendim cevap değil. Çünkü ipek böceği de ayrı yazılır. İpek böceği, ateş böceği gibi sözcükler. Yaşamın E'ye de bir bakalım isterseniz. En önemli dönemlerini yalnız geçirmek kişiyi filozof yapıyor. Efendim ben bunu doğru yazmışım. Burada yazmam gereken şey yalnız idi. Yanmakla bir bağlantısı yok ya. Yani ben düzeltip yazmışım. Bazen beyin düzeltiyor. Yani iki cevap çıkmış oldu ama aslında kastım D idi. Bu arada bunu da söylemiş olalım. Evet, yani bunu yazacaktım. Evet, şimdi geldik 17'ye. Cümlede aynı anlama gelen sözler bir arada olursa o cümle duru bir cümle olmaz. Hangisi bir duru cümle değildir şeklinde soru. Onunla tanıştığımız ilk günü asla unutamam. Şimdi zaten tanışmak ilk olduğu için ilk gereksizdi. Yani bu cümle duru bir cümle değil. Cevabımız Ankara. Diğerlerine bakıyorum, hani burada bir şey göremedik. Onun sanatsal ve kurumsal yaklaşımı beni hep etkilemiştir. Öğrencimiz Hasan'ın son öğretim belgesini yarı zamanlı çalıştığı iş yeri istemiş.
Öğrenim olur. Burada da bir anlatım bozukluğu var ama yanlış anlamda sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Bundan tam 50 yıl kadar önce karar ver, tam mı kadar mı? Dolayısıyla hani burada çelişti. Çeliştiği için bir tanesini atıyoruz. Gitti. Annem sürekli bana açma kutuyu söyletme kötüyü diyordu. Açma değil açtırma olması gerekiyor. Yani deyim hatası, atasözü hatası gibi başlık içerisinde alabiliriz. Geldik 17'ye. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerden hangisidir? O ince tebessüm eski mabedin içinde akşamın serinliğinde taze gül gibi açmıştı. Efendim ögeleri ayır lütfen diyor. Açmıştı cümlenin yüklemi. Açan ne? O ince tebessüm. Özne. Eski mabedin içinde nerede açmış efendim? Eski mabedin içinde akşamın serinliğinde ne zaman sorusuna yanıt verdi. Efendim dolayısıyla zarf tümleci, taze gül gibi nasıl sorusuna yanıt verdi zarf tümleci. Dolayısıyla ikincisi zarf tümleci olan yer tamlayıcısı da vardı. Dolay tümleci yer tamlayıcısı malumunuz aynı şey. Özne ve evet süper cevabın Ceyhan olduğunu görüyoruz. Evet cevap C idi dostlar. Şimdi geldik efendim bu parçada ayraçla boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Noktalama işaretiyle ilgili bir soru. Ve sevgili dostlar şimdi yani çok dikkatli olman gerekiyor. Bir yazı düşünün. İyi düşünelim. İki nokta üst üste her söz yerli yerinde. Virgül koyalım mı? Koyalım efendim. Söz diziminde yer alan kelime seçimi özgün. Özgün olmalı, olmamalı. O halde 3 nokta getirebilirim. Özgün. Ondan sonra eksik olan bir şey var. Peki nedir bu eksik olan? Peki virgül. Nedir bu eksik olan? Soru işareti sanatçının kişiliği. Evet hocam şıklarda acaba yapabildim mi diyebilirsiniz. Gayet tabii. Yaptığımızı düşünüyorum. Var mı? 2 nokta, evet virgül, 3 nokta, virgül, soru işareti. Ceyhan cevapmış dostlar. Evet, numaralı cümlelerdeki yazım yanlışının nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öğrenciler metini dedi, aradaki i'nin düşmesi gerekiyordu. Dolayısıyla hani ses düşmesiyle alakalı problemden kaynaklanan, yani ses olayına dikkat edilmemesi. Evet vardı şıklarda. Bazı hastaların hastalığı gitgide ağırlaşıyor. Birleşik yazmış, doğru. Doktorun hastaya bakış açısı, bakış açısı ayrı yazılır. Çünkü yeni bir anlam meydana gelmedi. Dolayısıyla birleşik sözcüğün yazımı ile ilgili mevzu vardı. Boğaziçi Üniversitesi'nde kurumlara gelen ekler, kısaltmaya gelen değil de kurumlara gelen ekler. Şununla alakalı bir şey yok sanki. Devam edelim. Ekler ayrılmıyordu çünkü. Kuruma gelen ama. Bu yıl üniversiteyi kazananlar KYK'de. Efendim yani burada kısaltmaya gelen ekin yanlış olması derken kalın okuyuş yoktu bizim dilimizde. İnce okuyuş vardı. K olacak. Dolayısıyla bu da doğru. Şimdi kurumlara gelen ekler demişim efendim, pardon. Çok özür dilerim. Kör müsün hocam diyebilirsin.
Annem pazara çıktığında mutlaka semizotu alır ve bize de yedirirdi. Burada bağlaç olan DDA'nın yazımı ile ilgili bir problem yok. Dolayısıyla hani yazım hatası da yok zaten 5. cümlede. Eyvallah, her şey yerli yerindeydi burada. Cevap Edirne, yani onunla alakalı bir problem yokmuş. Aşağıdakilerden hangisi de diğerlerinden farklı öge vurgulanmıştır? Vurgular şöyle: yükleme yakın olduğu zaman veya yüklem fiilse ondan bir önceki sözcük vurgulanıyordu. Bekleyecek cümlenin yüklemi insanlığı her zaman dünyada zor günler bekleyecek. Bekleyecek olan ne? Zor günler. Özne. Efendim sanatçının tavrı okurun beğenisi güzel şekillenir. Nasıl şekillenir? Güzel şekillenir. Zarf tümleci. Efendim izlemek çok mutlu ediyor. Mutlu ediyor cümlenin yüklemi. Ne kadar çok zarf tümleci. Bazı insanları konferansta hiç bıkmadan dinlersiniz. Nasıl dinlersiniz? Hiç bıkmadan zarf tümleci. Efendim beğenisini etkileyici anlatır. Nasıl anlatır? Etkileyici anlatır. Zarf tümleci. O halde özne, yani zor günler özneymiş. Ankara cevaptı dostlar. Geldik 22'ye. Hangisi özne, yer tamlayıcısı ve zarf tümleci yüklemden oluşuyor gibi bir soru. Haydi bakalım. Susuz Yaz eseri Ege bölgesinde su içer gibi okunup yayıncıları çok şaşırttı. Şaşırttı cümlenin yüklemi Susuz Yaz eseri. Efendim, dolayısıyla özne. Ege bölgesinde nerede sorusuna yanıt verdi. Nerede şaşırtmış? Ege bölgesinde. Hayır. Nasıl şaşırtmış? Özür dilerim. Bunu böyle alamıyoruz. Ege bölgesinde su içer gibi okunup nasıl okunup sorusuna yanıt veriyor. Zarf tümleci. Yayıncıları kimi sorusuna yanıt verdi? Belirtili nesne. Çok ne kadar sorusuna yanıt verdiği için zarf tümleci. Şimdi can dostlar özne, evet özne Ege bölgesinde şaşırttı. Buraya virgül atsam, yani şurayı o zaman noktalı virgül yapmam lazım. Sanki böyle hani bir kurgu olmuş. O yüzden hani biraz noktalama hatası yapmış da olabilirim. Bu cevap bu gibi duruyor sevgili dostlar. Bakıyorum ama belki de hani özellikle yaptım, bilemiyorum. Hocam sen mi hatırlamıyorsun? Evet, ben yazdım, ben hatırlamıyorum. Film galası sinema salonunda bu günleri aratacak mı? Aratacak mı? Aratacak mı cümlenin yüklemi? Kim ne? Film galası sinema salonunda aratacak mı? Bugün oynatacak mı? Herhalde yani kafa gitmiş senin hocam diyebilirsiniz. Nerede sorulsa yanıt verebilir. Neyi bugünleri olabilir? Yani artık ne düşündüm bilemiyorum yani. Bu da olmuyor da hani. Hocam yani bu soruda da yani resmen mahvoldun diyebilirsiniz ama yani ne yapayım? Valla sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum. Kafam demek ki böyle bomba gibi oldu. Tiyatro metin yazarlığı bunlarla derken yani sizin için uğraşıyorum ama yani bir çekimde böyle şey oldu falan, koptu moptu, kaydetmemiş. Acayip işler. Tiyatro metin yazarlığı bizim kuşağa çoğu zaman teklif edilmez. Teklif edilmez cümlenin yüklemi tiyatro metin yazarlığı ne sorusuna yanıt verdi. Bizim kuşağa kime sorusuna yanıt verdi. Dolay tümleç ne zaman, çoğu zaman. Evet tamam. Yani buymuş cevap. Şimdi buradaki demek ki hani Dolay tümleç olarak yani yer tamlayıcısı zarf tümleci diyor yani böyle bütünsel alınmış. Cevap Ceyhan efendim. Özne, dolay tümleç, zarf tümleci, özne, yer tamlayıcısı, zarf tümleci, yüklemden oluştu. Evet. Şimdi 23. soru, aşağıdakilerden hangisi nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var? Yani ikinci cümleye eğer onu, adamı gibi bir sözcük getiriyorsa nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Kuzenim acıyı hiç, tatlıyı çok sever, hiç sevmez, tatlıyı çok sever şeklinde yüklem getirilmesi gerekiyor. Birine aşırı baskı ve ilgi göstermeyin. Aşırı baskı uygulamayın, uygulamayın efendim ve ilgi göstermeyin. Hiç kimse yoğurdum ekşi demesin. Herkes önünde olanla yetinsin. Herkes dolayısıyla özne olması gerekiyor. Tüm imkanlar sizin içindi ama siz değerlendiremediniz. Ama siz imkanları değerlendiremediniz şeklinde imkanları olması gerekiyor. Yani nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Cevap Denizli can dostlar. Aşağıdakiler hangisi sözcüğün yanlış anlamda kullanımına anlatım bozmuştur diyor. Bireysel ve toplumsal sorunları demiş ya. Yani toplumsal sorunlar sıfattı, bireysel. Evet, telefon geldi arada. Özür dilerim. Yani abim aradı. Dolayısıyla hani böyle işte aksilikler oluyor. Nereden bilsin benim çekim yaptığımı? Burada tamlama hatası var. Teknolojinin her geçen gelişmesi yaşamımızı olumlu ya da olumsuz yoksa olumlu mu yoksa olumsuz mu etkiliyor? Demiş. Depremden sonra göçük altından birçok cansız ceset. Cesetler zaten cansız olur. Gereksiz sözcük kullanımı var. Bu cevap Bursa'ydı. Neden? Gelişmesi değil, ilerlemesi olur efendim. Yani teknoloji gelişen bir şey değil. İlerleyen bir şeydir. İlerlemesi denmeliydi. O yüzden cevap Bursa. Son soru. Evet can dostlar, aşağıdakilerin hangisi diğerlerinden farklı bir anlatım bozukluğu vardır? Afrika'nın bazı bölgelerinde çıkarılan altın madeni Avrupa'nın şirketleri işlemektedir. Buradaki ki ile çıkarılan aynı anlamda olduğu için ya ki'yi ya da çıkarılan sözcüğünü atıyoruz. Gereksiz sözcük kullanımı var. Sen ve senin gibiler tambur çalmanın inceliklerini nereden bilir? Sen ve senin gibiler, senin gibiler diyorsan sen ve'yi demiş oluyorsun, attık. Gereksiz sözcük kullanımı var. Eleştirinin anlam ve önemini kavramış olan kişiler elbette sanatını geliştirir. Burada bir şey göremedim. Anlam ve önem farklı durumlar. Her sanatçı ulusun kültürel belleğini iyi bilmesi gerekir. Her sanatçının denmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada hani in eksikliği var. Gereksiz sözcük yok. Anlam ve